Evet sevgili dostlar. Ve Alaçatı'ya veda zamanı geldi. Ala, Alaçatı ile ilgili akıllarda kalan tek şey çok yoğun olması. Hayatımda, hayatım boyunca böyle bir yoğunluk görmedim. Ne gördüm, ne duydum. Saçmalama kardeşim. Sen de aklına, senin ne aklına geldi? Baksana Ramazan, senin aklına ne kaldı burayla ilgili? Ha, çok kalabalık değil mi? Ee, yalnız e, bu kadar otu, bu kadar güzel, farklı e, zeytinyağlıları, o da hayatımda ilk defa gördüm. Ha? Evet. Bu da bir şakaydı tabii ki. Benim otla motla işim olmaz.
Alaçatı İnsan Festivali.
Evet. Ha o da var ha. Alaçatı, bir daha sefere Alaçatı İnsan Festivali yapsınlar bari. sekizinci Alaçatı Ot Festivali'ne veda zamanı geldi. Hatta ki geçiyor bilene. Umarım her şey gönlünüzce olur. Seneye, seneyi sabırsızlıkla bekliyorum. Kanalıma, YouTube kanalıma mutlaka abone olun. Yanındaki zile de hafif çaktırmadan bir dokunun. Yeni videolar, yeni e, seyahat yerlerimiz, seyahat, seyahat yerlerimiz size gelsin. Her şey gönlünüzce olsun.